Ey asırlardan beri Kur'an'ın bayraktarlığı vazifesiyle cihanda en mukaddes ve muhterem bir mevki mualla ihraz etmiş olan ecdadın evlat ve torunları, uyanınız! Alemi İslam'ın fecri sadıkında gaflette bulunmak katiyen akıl kârı değil. Yine alemi İslam'ın intibahında rehber olmak, arkadaş, kardeş olmak için Kur'an'ın ve imanın nuru ile münevver olarak İslamiyet'in terbiyesiyle tekemmül edip hakiki medeniyet-i insaniye ve terakki olan medeniyet-i İslamiye'ye sarılmak ve onu hal ve harekatında kendine rehber eylemek lazımdır. Avrupa ve Amerika'dan getirilen ve hakikatta yine İslam'ın malı olan fen ve sanatı nur-u tevhid içinde yoğurarak Kur'an'ın bahsettiği tefekkür ve manayı harfi nazarıyla, yani onun sanatkarı ve ustası namıyla onlara bakmalı ve saadet-i ebediye ve sermediyeyi gösteren hakaki imaniye ve Kur'aniye mecmuası olan nurlara doğru ileri arş demeli ve dedirmeliyiz.